Merhaba arkadaşlar, çok kolay ve çok tatlı, çok şeker bir atkı örüyorum. Sizlerle de yapılışını paylaşmak istedim. İplik olarak YarnArt'ın bu ipini kullandım arkadaşlar. yüz gram yüz elli metre, yüzde elli akrilik, yüzde elli yün içerikli. Tığ olarak altı buçuk milim tercih ettim. Ve kenar kısmı olacak. Kenar kısmı için de bu ipi tercih ettim. Himalaya'nın Bebelüks ipi, tığ olarak da üç yetmiş beş milim kullanacağım kenar kısmında. Bu atkı dikey olarak örülüyor. Ben iki yüz on beş zincir ile başladım. Bir zinciri dönüş için kullandım. Çektiğimiz zincir sayısı ipimize göre, elimize göre, tığımıza göre değişiklik gösterebilir. İstediğiniz uzunluğa göre de değişir. Benim şu anki atkım yüz seksen santim. Bu parça yüz seksen santim oldu. Yine şu bakın enini de istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Benim parçam on sekiz santim oldu. Toplamda on dört sıra. Hemen başlıyorum yapılışını göstermeye. altı buçuk milim tığımı aldım. Zincir ile başlıyoruz. İstediğimiz uzunlukta zincir çekiyoruz. Atkınızı kaç santim olmasını istiyorsanız bu zinciri ona göre çekebilirsiniz. Benim ipime ve istediğim uzunluğa göre iki yüz on beş zincir bana yeterli oldu. Zincir çekerken de arkadaşlar bakın şöyle tığın kendi boşluğu kadar zincirlerimiz. Zinciri çektikten sonra zinciri tekrar şu şekilde daraltmayın, küçültmeyin. Bunu yaparsak üst kısımda ilmekleri ördüğümüzde dümdüz olmaz. Bakın zincirimi bakın çekiyorum. Herhangi bir zinciri böyle çekme, sıkma yapmıyorum. Yani şu işlemi yapmıyorum. Tığımızın büyüklüğü kadar çekme ya da böyle bolluk olmaması için, volanlanma olmaması için buna dikkat etmemiz lazım. Yeterli uzunlukta zincir çektikten sonra arkadaşlar dönüş yapıyorum. Bakın bir zincir ile dönüş yapıyorum. Daha sonra tığıma doladım. Batış olarak da şuralara batacağım. Bakın şu kısımlara zincirimi ters çevirdim. Bakın bu zincirin bana bakan yönü ters çevirdim. Bu kısımlara batacağım.
İlmeğimi aldım. Sonra hepsini birlikte çekiyorum. Bakın tığıma doladım. Şimdi yandakine batıyorum. Hepsini birlikte çektim. Sıra boyunca bu şekilde batıyoruz. Bakın tepeciklere batıyoruz. Bakın şöyle altı güzel oluyor. Bu şekilde düzgün oluyor. Daha muntazam bir görüntü için batışları bu şekilde yapıyorum. Şimdi sıra sonuna geldiğimizi varsayalım. Sıra sonuna geldiğimizde bir zincir çekiyorum. Yine bakın zinciri böyle sıkmadım. Dönüşümü yaptım. Tığıma doladım. Şu bir zincir, çektiğim zincir, onu atlıyorum. Yandaki ilmeğin arka lobuna, arka tek katına, bakın şu şekilde V şeklinde ya. Benden taraftaki değil diğer taraftaki loba batıyorum. Yine bak yarım trabzan, tığıma doluyorum. İlmeği aldım. Daha sonra hepsini birlikte aldım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Yapılışı çok kolay. Sıra sonuna kadar bu şekilde batıyorum. Bakın son ilmeğe geldiğimde tek katına değil de şöyle iki katına battım. Normal ilmeğe battım yani. Bakın sadece şuna değil şu ikisine battım. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Yine aynı şeyi yapacağız. Bakın zinciri atlıyorum. Arka loba batıyorum. Her zaman bu şekilde batıyoruz. Yani her sırada aynı batışı yapıyoruz. Yine sıra sonuna geldiğimde bu şekilde batacağım.
Bakın bu şekilde bir görüntü oluşuyor. İki tarafı da aynı oluyor. Aynı görüntüye sahip oluyor. Hep aynı batışı yapıyoruz. Toplamda on dört sıra oldu benimki. Şöyle bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört sıra ördükten sonra kenar kısmı, bakın ben şu şekilde burayı doğru yön gibi kabul ettim. Aslında tersi doğrusu yok. İki yönde ayrı, aynı. Ama yine de şu, şunun, yani renkli kullanacağım ipin doğru yönünün bu tarafa gelmesini istedim. Siz de istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi kenar kısmını başlıyorum. Kenar kısmı da çok keyifli olacak. Renk çok güzel. Kenar kısmı da trabzan arkadaşlar. Şimdi ilmek alalım. İpimi sabitliyorum. Bütün etrafını trabzan çevireceğiz. Şimdi burada üç zincirle başlıyorum. Her ilmeğe üç tane batış yapacağım. üç trabzan. Tığım üç buçuk milim burada. Yine ipinize göre, elinize göre değişiklik gösterebilir. Sizin bu, bu kısımda kullandığınız iplik daha ince ise, yani daha küçük tığ kullandıysanız eliniz daha sıkı da olabilir. Buradaki ilmeklere iki batabilirsiniz. Burada böyle e, fırfır bir görüntü oluşmasını istiyorum. Dalgalı bir görüntü. O yüzden üç tane batış yapıyorum. Sizin ipinize göre arkadaşlar buradaki batış iki de olabilir. Ya da ipiniz daha incedir. Alt kısım yine e, bu kalınlıktadır. dört de batmanız gerekebilir. Onu siz ayarlayabilirsiniz. Küçük bir deneme yaparak bakarsınız.
Ve böyle trabzanları da uzun uzun çekiyorum. Sizin trabzanlarınız kısa oluyorsa bunu iki dolayıp üç kere de çekebilirsiniz. Bakın şöyle dalgalı bir görüntü oluşacak kenar kısmında. Dört etrafını bu şekilde çevireceğiz. Daha sonra şurada küçük bir süsleme işlemi var. Onu da ayrıca paylaşırım. Örmek isteyenlere keyifli örmeler, kolay gelsin. Hoşça kalın.